Evet, şimdi e, Kaş Yarımadası'nın e, ikinci bölümü e, ikinci tarafını çekiyoruz. E, deniz kıyısına en yakın kısımdan uzaklaşıyoruz.
Konuştuğum şeyi köpek saldırdı orada götüren. Yok, koşarken gördüğü için. Gel gel sakin dedim, geldi kokladı.
Kruz gemisi bak.
Ne gemisi abi? Ne demek?
Yunanlılar zaten ya. Şuraya geliyor da bu tarafa uğramıyor. Burayı canlandırmak için buraya. Adanın uç noktasından dönüyoruz bu şekilde. Şöyle taşlar.
Nereye gitsek de boş şu an. Baksana.
Burada şu şekilde küçük adacıklar var. Oraya e, tur gemileri insanları getiriyorlar.
Var ya, burası bile
Oralarda e, denize gir, giriliyor işte.
Bak buradan kalkacağım. Yola işte inmek. Yola inir mi inir ha şuraya.
Tur gemileri bir şekilde buralarda.
Bak şuraya inersin. Çok rahat. Şuraya şuraya yandan yan yengeç girecek. Ama şuranın biraz rotoru gelir şuraya. Şu.
Hava bugün bayağı kapalı. Uçuş vermeyecek sanırım. Öğleden sonra uçarız diye düşünüyorduk ama maalesef hiç uçuş vermeyecek gibi gözüküyor.
Abi çok kenarda geçer aman değil.
Ya şu taş yapısı çok güzel ya. Baksana koya buraya gelmişler milleti gezdirmeye. Bir özelliği var mı acaba şu kayanın?
Ama oturdun artık. Evet.
Şimdi artık.
Video ya. Ya Mete biz senin gibi boş bakmıyoruz. Dalmış çocuklar çekmiyoruz. Abi kocaman Teşekkür ederim. Abi beni jandarmaya aldım diyor. Tamam. Hala diyecek ne oldu abi?
Artık saat kim geçiyor? Saat saat bitireceğiz zaten.
Abi buraya kadar koştunuz mu?
Tabii tabii burayı iki tur at.
Cidden mi?
Burayı iki tur yaptık.
Ben üç kere ölmüştüm abi yolda. <laughs> Koşuyor olsa.
Burayı iki tur döndük. Ondan sonra hani ata diyordu ya, tek ayaklılar geliyor, çift ayaklılar geliyor. Boş boş konuşuyor ya. Allah, Allah atanın kuzeninden razı olsun ya. Hidayet koyuna iniyoruz şimdi. Hidayet plajı.
Başladı.
Kafamı koy.
Allah
Yok her yokuşu inen çıkar beni.
Allah var ya. Atanın kuzeninden Allah razı olsun. Deli gibi.
Akşam şey yazdım. Yani çok büyük mü? Akşam daha şey izlemeye gideceğiz meydana. Yapacağım bakalım kim çıkacak.
Mete beni çeker misin diyor. Kalkıyor oynarken Mete beni çek diyor.
Hayır.
Mete Mete beni çek.
Ya ne güldüm ona var ya.
Mete Mete beni çek diyor. Hadi kalkın kızlar şeyleri falan diyor ya. Onlar da hiç tin, tin, tınlamıyor onlar da.
Yan tarafta kızlara diyor. Oh thanks diyor kızlar buna.
Onlar da ne diyor?
Thanks diyor. Yok sağ ol falan der gibi böyle.
Onlar da tınlamıyorlar.
Var bile var. Blanca Beach bu Mete.
Şu an koyacağız arabayı buraya bir yere. Nereye koyalım?
Şu arkadan yer varsa bakmalık olacak.
Ha.
Geçen belki okumalık. Nasıl bir şey var?
Burada böyle bir tesis var. İnsanlar denize giriyor.
Bu Hidayet koyu değil.
Burası şöyle.
Şaka mı?
Bu şekilde.
Nasıl hidayet böyle?
Hidayet koyu mu?
Evet.
Şöyle. Burada insanlar bu şekilde denize giriyorlar.
Tamam. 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 Oo, o da güzel çıktı.
Bilerek yapmış. Son fotoğrafa bak. Bilerek yapmıştı ya. Gördün mü orada?
<laughs> Abi bunu ben çektim bak.
Yarımadasın şemsiye
Yiyen bence, çalışan değil. <laughs> Şu çalışana benziyor. Öbürü yiyen.
Size bak arkadaşlar.
Ya.
Mümkün mü ya?
Biraz şey yaptım. Ya biraz makarna çünkü iptal ederler. Ama isteyen çıkar uçağa gelir çık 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 çık.
İçeriye gidiyor.
Kalkan gülayla.
Tekrar başladığımız noktaya İnceboğaz'a e, gelmiş bulunmaktayız. Burada birazdan e, ikinci bölümün kaydını da sonlandıracağım. İnceboğaz plajı burası. Burası bu şekilde. Ya burası şehir merkezine yakın ya. Tekrar marinaya geldik ve burada kaydı sonlandırıyorum.